Sen nereye gidiyorsun Shiv?
Şey, aslında Anandi...
Anandi odasının yerini biliyor. Sen burada kal.
Evet öyle biliyorum ama... Herkesin bir ilk gece hayali vardır. Benim de vardı. Maalesef gerçekleşmedi. Yalan söyleyemem. Bu geceyi sabırsızlıkla bekleyeceğim Anandi. Hayallerimin gerçeğe dönüşeceği gece olmalı bu. Evliliğimizin ikinci gecesi bizim ilk gecemiz olacak.
Sanchi, çabuk ol hadi şu C D'yi tak artık.
Anne, yaşına uygun davransana. Biraz daha sabırlı ol. Sen de görüyorsun, takıyorum. C D'nin kaçıp gidecek hali yok.
<laughs> Tatlım, C D uzun zamandır orada ama seyredecek vaktim olmadı. Bu yüzden biraz sabırsızım.
Durun. Hindistan maçı başladı. Spor kanalını aç. Çabuk ol.
Pekala baba, hemen açıyorum.
Alok, az önce düğün C D'sini izlemeye karar verdik.
Onu sonra izleyebilirsin. C D'nin ayakları yok ki kaçsın. Aç hadi.
Bu sefer sen haksızsın. Biz yokken siz o C D'yi izlediniz. Şimdi kalkmış sonra izlersiniz diyorsun. Bu haksızlık.
Gördün mü? Maçını yatak odasındaki televizyondan izle. Biraz çaba göster. Bilirsin, C D'nin ayakları yok, bu yüzden gidemez. Ama senin ayakların var, yani sen gidebilirsin. Burada sadece düğün C D'si izlenecek.
Tamam, tamam. Bir erkek iki kadına karşı ne yapabilir ki? Zaten bu evde daima kadınların dediği olur. Biz erkekler itaat ederiz. Özellikle akşam yemeği servis edilmek üzereyken. Tamam, teslim oluyorum. Maç iptal edilmiştir. Şimdi burada oturup düğün C D'si izleyeceğiz. Çalıştır.
Çok iyi. Benimle evlenmekle en doğru kararını vermiştin. Bu da ikinci doğru kararın.
Tanrım, o çok sıkıcı geçen düğünden sonra şimdi kalkmış sıkıcı videosunu da izlemek istiyorlar. Bu kadar dram biraz fazla değil mi?
Hanımefendi, hanımefendi. A- acaba bu düğün C D'si mi? Yemek hazır oldu. Hadi hepiniz yemeğe oturun. Siz yemeğinizi yiyin, benim de işim bitti. Belki yemekten sonra C D'yi birlikte izleyebiliriz, ne dersiniz? Maalesef düğüne gelemedim. Eğer büyük ekran televizyonda izlersem kendimi düğünde gibi hissedebilirim.
Tamam öyleyse gidip yemeğimizi yiyelim.
Ben de servis yapayım mı?
Buna hiç gerek yok. Natu yemek servisini yapar, sen otur.
Ama efendim, Natu tek başına servis yaparsa daha çok zaman alacaktır. Yani ben ona yardım edebilirim.
Ben yedi kişiye beş dakika içinde yemek servisi yapabilirim. İsterseniz süre tutabilirsiniz. Hadi siz oturun.
Anandi kimseye izin vermez. Hadi otur.
Evliliğimizin ikinci gecesi bizim ilk gecemiz olacak.
Shiv, dikkat et oğlum.
İç lütfen.
Sağ ol.
İyi misin?
Biraz yavaş yesene. Ne acelen var?
Aslında normal yiyorum ben. Zaten doydum.
Aa, doydun mu?
Evet, doydum.
Ama sadece bir tane yedin Shiv.
Yemeğimi bitirdim, karnım doydu.
Kızım, en azından sen tabağını bitir.
Yemeğimizi çabucak bitirelim. Daha düğün videosu izleyeceğiz. Natu, bize çabucak mısır patlatır mısın?
Efendim? Aa, tamam.
<laughs>
Bir saniye, bir saniye lütfen bunu bana yapmayın hanımım. Burada sizin bölgeniz bitiyor ve Natu'nun bölgesi başlıyor. Oh, şunları ben alayım en iyisi. Siz gidip dinlenin hadi.
Anandi. Bunun için endişe etme kızım. Hadi gidip dinlen. Hı?
Ben de aynısını söylüyordum. Gidip dinlenin dedim ona.
Sahi mi? Pekala, sen çalışmaya başla.
Elbette hanımefendi, söylemenize hiç gerek yok.
Herkesin ilk geceyle ilgili bir hayali vardır. Yalan söyleyecek değilim. Benim de bir hayalim vardı. Ama gerçekleşmedi. Bu gece hayallerimi gerçekleştirdiğim gece olacak. Bütün günümü bunu düşünerek geçireceğim. Evliliğimizin ikinci gecesi. Bizim ilk gecemiz olacak.
Yapamayacağım.
Hey Anandi, burada ne işin var?
Herkesin ilk geceyle ilgili bir hayali vardır. Sana yalan söyleyemem. Benim de bir hayalim vardı. Ama gerçekleşmedi. Bu gece hayallerimin gerçekleştiği gece olacak. Bütün günü bunu düşünerek geçireceğim Anandi. Evliliğimizin ikinci gecesi bizim ilk gecemiz olacak.
Hadi Natu, bir maç daha. Şimdi sıra sende.
Babam için hobi. Bizim içinse bir ceza.
Bütün gün aç kalsam hanımlar daha iyi olur. Ama babamın bitkileri susuz kalırsa o zaman yandım demektir. <laughs> Beni tüfeğiyle vurur.
Bu kadar yeter beyefendi. Kahvaltı için servis yapmam gerekiyor ama.
Hadi ama. Daha yeni başladık Natu. İki set daha.
Bu kadarı yeterli. Olmaz.
İyi sabahlar kızım. Hadi çabucak kahvaltını yap ve sonra da hazırlan. Çünkü bugün pikniğe gideceğiz.
Shiv sabah koşusuna çıktı. Birazdan döner. O dönünceye kadar kahvaltını yap.
Ben onun dönmesini beklerim. Shiv döndüğünde birlikte kahvaltı ederiz.
Tamam. Mahi, Sanchi, Alok, lütfen gelip kahvaltınızı yapın, soğumaya başladı.
Vay canına, ben de bunu bekliyordum. Ah, ben hazırım.
Natu, hadi.
Tamam, servis yapayım ben.
Aha.
Küçük hanım.
Bay Natu, dün anlaşmıştık değil mi? Bugün bana izin verecektin. Ben de sana yardım edecektim. Bu beni gerçekten çok mutlu eder.
Peki. Hadi öyleyse.
Vay canına, şunlara bak. Nefis görünüyor. Natu, bugün benden ödül alacaksın.
Thank you so much, sir. It's my pleasure.
Vay canına.
Vay canına, İngilizce bu harika.
İşte şampiyonum geldi.
Gel hadi, otur. Aa, anne. Palmiye şekeriyle sarımsak ezmesini birlikte kullanabilirsin. Biz gerçekten çok severiz.
Ben de öyle yaptım.
Güzel.
Bugünün tadını çıkartmak için erken gidelim, tamam mı?
Sağ ol. Aa, bu arada nereye gidiyorsunuz?
Biz değil. Birlikte gidiyoruz. Bugün ailece piknik yapacağız. Ayrıca Anandi'nin gelişini de kutlayacağız.
Nereye gideceğimize daha karar vermedik. Bu yüzden sen söyle. Anandi ile nereye gidebiliriz?
E, siz karar verin o zaman. Nereye derseniz oraya gideriz. Bu arada Anandi, Cesar projesinin dosyalarını yanımda getirmiştim. Sabah aradığım halde bulamadım. Lütfen bulmama yardım et.
Hadi biraz daha al.
Yeterli.
Bak Shiv, biliyorum. Dün geceden dolayı bana kızgın olmalısın. Bunun için çok üzgünüm.
Hayır Anandi. Benim için üzülmene hiç gerek yok canım. Benim istediğim sadece dün gecenin hayatımızın sonuna dek hatırlayacağımız o güzel gecelerden biri olmasıydı, o kadar. Mumların altın sarısı alevinde yüzün öyle güzel görünüyor ki Anandi. Bunu görmek istemiştim. Özür dilemen gerekiyorsa eğer, o mumlardan özür dilemelisin. Seni bana gösterip durdular Anandi. Sabaha kadar büyük bir umutla yandılar.
Kesariya Balamu avo.